Rahatlatacak bir paket açıklanmış. Kamu bankalarının altı ay geri ödemesiz yirmi beş bin liraya kadar kredi sağlayacağı duyurulmuştu. Ancak her esnaf bu paketten yararlanamıyor. Kredi kullanmak isteyen esnaf da odaya kayıt olma şartı aranıyor.
Koronavirüs kapsamında çıkan yasa gereği işlerimizi kapatmak durumunda kaldık.
Koronavirüs nedeniyle iş yerleri kapanan yüz binlerce esnaf umudunu devletin sağlayacağı esnaf kredisine bağladı. Ne var ki esnaf ters yüz geri çevriliyor.
İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle bazı işletmelerin faaliyetine tamamen ara verildi. Sokağa çıkma azalınca diğerlerinin de işleri düştü. Hükümet esnaf ve çalışanları zorda kalmasın diye kamu bankalarının kredi desteği sağlayacağını açıklamıştı. Borçlanmayı göze alsa da o destekten her esnaf yararlanamıyor.
Bizden bir oda kaydı isteniyor. Fakat birçok esnafın oda kaydı yok. Bu durumdan dolayı biz bu krediyi kullanamıyoruz.
Esnaf umutla geliyor bu zor zamanda bankanın kapısına, ancak eli boş dönüyor. Çünkü iş yerini açarken isteğe bağlı sunulan seçenekler sıra destek kredisini almaya geldiğinde şart deniyor.
Vergi dairelerinin vergi numarası verirken ticari faaliyete geçmesine engel görmediği oda kaydı yapılmasını istiyor. Ya esnaf odasına ya ticaret odasına kaydol, öyle gel diyor. Devlet sokağa çıkma diyor, dükkanını açtırmıyor. Banka onu adeta kredi vermemek için yokuşlu, dolambaçlı yollara sevk ediyor.
Burası Bakırköy'ün en işlek caddesi. Bütün kepenkler kapalı, sadece bankalar açık kaldı. İstanbul'un en hareketli ilçelerinden Bakırköy'de bile dükkanların durumu böyle. Esnaf ya evinde ya da siftahsız gün geçiriyor. Kamu bankaları esnaf destek paketi adı altında altı ay geri ödemesiz yirmi beş bin liralık kredi sunacağını açıkladı. yüzde dört buçuk faiz uygulanacak olan o kredi için bankanın yolunu tutan çoğu esnafsa eli boş döndü.
İşlerimizi açtığımızda biz bu borçlar altında kalacağız.
Önceleri vergi sigorta borcu yoktur yazısı isteyen banka bu konuda kamu otoritesinin otuz bir on ikiye kadar vergi sigorta borcu aranmadan kredilendirilebilir düzenlemesinden sonra yeni bir zorluk daha çıkartıyor.
O zorluk esnaf odasına kayıt yaptırma zorunluluğu, şartların esnetilmesini, altı ay geri ödemesiz krediden daha fazla yararlanabilmeyi istiyor esnaf.
Kamu otoritesinin vaatlerini gerçekleştirmesi için bir an önce tedbir alıp bankaların bu zorluklardan vazgeçmesini sağlaması lazım.
Devletimizin esnafla alakalı olarak daha iyi bir çalışma yapmasını bekliyoruz.
Kirasını ödeyemeyen, dükkanını açamayan esnafa yapılan bu zulümden başka bir şey değildir.